En çok yakınlarımı düşünüyorum ya da çevreye sorduğumuzda aslında %90'ı büyük olasılıkla en son telefonu ne zaman sildiğini hatırlamayacaktır. Ama hele de bugünlerde özellikle böyle şüpheli salgın durumu ihtimali olan zamanlarda elimizi defalarca yıkıyoruz. Ama telefonu elimizi yıkadıktan sonra alıyoruz ve silmeyi bile düşünmüyoruz. Şimdi özellikle bir şekilde elimizi yıkadığımız sıklıkta olmasa bile telefonu da mutlaka evimize girdiğimizde gün içinde birkaç kez silmemiz gerekiyor. Bunu normal telefonları tabii suyla teması, belki dezenfektanlarla teması pek mümkün olmayacak ama kılıflar var, cam kaplamalar var. Mutlaka alkol bazlı dezenfektanlarla silmemiz gerekiyor. Şimdi burada unutmamamız gereken de bir dezenfektanın, el antiseptiğinin ortalama %65-70 üzerinde bir alkol içeriği olması gerekiyor ki bir bakteriyi, virüsü öldürebilsin. Kolonyalarda da %80 civarı alkol oluyor ve kapalı tutacağız. Yani bunu açtığınız zaman alkol uçtuğunda, kolonyanın şişesi ağzı açıkken alkol uçtuğunda zaten o etkiyi göstermeyecektir. Bununla telefonunuzun dış yüzeyini, özellikle tuttuğunuz yerleri, arkasını siliyoruz. Bu çok önemli. Günde birkaç kez yapmaya çalışın. Yani şu anda ben günlerdir telefonunu silmeyen birçok kişi olduğunu biliyorum. Şu an izleyenler de bir düşünsünler en son ne zaman sildiklerini ama en azından günde bir yapsanız ve evinize girdiğinizde akşam yapsanız bile çok önemli. Telefonu hallettik. Peki sadece cep telefonları mı? Kullandığımız ahizeli telefonlar. Neden biz bunların çok bulaşıcı olduğunu düşünüyoruz? Çünkü yüze temas ediyoruz. Elimizi hani bu sıralar virüsle temas etmeyelim, bulaşmasın diye yüze, ağza değdirmeyelim diyoruz ama telefon sürekli yüzümüzde. Ve bazı hastalar görüyorum ki sadece özellikle çok telefon kullandıkları yüz taraflarında sivilceler oluşmuş. Enfeksiyon kapabiliyor. Yine aynı şekilde ahizeli telefonları da bu şekilde el dezenfektanı ve ıslak mendille temizleyebilirsiniz. Kablolu bir kulaklık olabilir. Bluetooth kulaklıklar da var artık günümüzde. Bunlarla da kullanabilirsiniz ama el teması olan her şeyde mutlaka günlük birkaç kez temizlik yapmakta fayda var. 2-3 damla kadar alıyoruz. Bunların çoğu jel ve alkol bazlıdır. Elimizin tüm etrafına parmak araları da dahil olarak sürüyoruz ve 5 saniyede aslında elimizdeki viral, bakteriyel tüm etkenleri öldürdüğü söyleniyor. Çalışmalarla gösterilmiş. Bunu yapıyoruz dışarıdaysak ama evdesiniz, sürekli kolonya sürmenizin hiçbir anlamı yok. Dışarıdaysak ve el yıkayamıyorsak dezenfektanları, kolonyaları kullanıyoruz. Yine telefon temizliğini yaptıktan sonra da mutlaka ellerinizi temizlemenizi, evinizde yapacağınız küçük önlemlerle en azından telefonunuzdaki bu bakteri yüklerini kolaylıkla temizleyebilirsiniz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Tamam. Bir de şu kulaklık tamam. Aynen. Aynen. Hı hı. Kulak kısmını aynen.
Bir de tek kullanmak bilgisi var tabii. Telefonunuzu başkalarının da kullanmaması önemli.
Hı hı.